Evet, ikinci denemenin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. on yedinci soruda birinci karttan son karta kadar her bir kartın üzerinde yazan İngilizce kelimelerin sayısı bir aritmetik dizinin terimlerini oluşturduğuna göre kelime kartlığındaki ilk on beş kartta toplamda kaç tane İngilizce kelime vardır? Şimdi beşinci kartta on altı tane, dokuzuncu kartta ise yirmi sekiz tane İngilizce kelime sayısı var. Ve her bir kartın üzerindeki İngilizce kelime sayısı da bir aritmetik dizi oluşturuyor. Biz o diziye A N aritmetik dizisi dersek beşinci kartta on altı tane İngilizce kelime var. O zaman A beş değeri on altıya eşittir. dokuzuncu kartta yirmi sekiz tane İngilizce kelime var. O zaman A dokuz değeri yirmi sekize eşittir. Şimdi ortak farkı bulmak için bakın A dokuzu A beş cinsine yazmak istersek A dokuz A beşten dört terim sonra, o zaman A beşe dört tane ortak fark eklemeliyiz. A dokuz yirmi sekiz eşittir A beş on altı artı dört D, on altı eşitliğin soluna attım. on iki eşittir dört D'den aritmetik dizinin ortak farkı üçe eşit geldi. Şimdi bizden ilk on beş kartta toplamda kaç tane İngilizce kelime olduğu, yani aritmetik dizinin ilk on beş terim toplamı isteniyor. Biraz aşağı indiriyorum. Bakın A bir artı A iki artı devam ediyoruz. A sekiz artı A on dört artı A on beş şeklinde bu değer bizden isteniyor. Bakın ilk terim A bir, son terim A on beş. İlk on beş terimin tam ortasındaki terim de A sekiz terimi. Aritmetik dizide herhangi bir terim kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin aritmetik ortalamasına eşit. Bakın A bir ve A on beşe eşit uzaklıktaki terim A sekiz. Yani A bir ile A on beşin toplamının yarısı A sekiz ise o zaman A bir ile A on beşin toplamı iki çarpı A sekize eşit. Aynı şekilde A iki ve A on dördün tam ortasındaki terim A sekiz. O zaman A iki ile A on dördün toplamının yarısı A sekiz ise A iki ile A on dördün toplamı da iki çarpı A sekize eşittir diyebiliriz. Bakın A sekiz dışında burada on dört tane terim var. İkişerli grupladığımız zaman yedi tane grup elde ediyoruz. Her grubun toplamı iki çarpı A sekiz ise o zaman yedi tane grubun her biri iki çarpı A sekiz. Bir de A sekiz terimimiz var. Yani toplamda on beş çarpı A sekize eşit geldi. Biraz daha aşağı indiriyorum. Yani bizden istenilen değer bu. Şimdi A sekizi A beş cinsinden yazmak istersek A beşten üç terim sonra olduğu için üç tane ortak fark eklememiz gerekiyor. Eşittir A sekiz dedim. A beş değeri on altıya eşit. Artı D'yi de üç bulduk. üç çarpı üçten dokuz ekliyorum. Yani A sekiz değeri yirmi beşe eşit geldi. on beş ile yirmi beşi çarparsak cevabımız üç yüz yetmiş beşe eşittir.
on sekizinci soruda sabit olmayan geometrik bir A N dizisi için bir eşitlik verilmiş. Bakın bu eşitlikte sadeleştirme yapabilmek adına her terimi A bir cinsine yazmak istersek geometrik bir dizi, ortak farkına da R diyelim. Bakın R ortak çarpan daha doğrusu geometrik dizi olduğu için. Şimdi A dört terimi A bir teriminden üç terim sonra o zaman üç tane ortak çarpanla çarpıyorum. Eksi A bir bölü A üç terimi A birden iki terim sonra o zaman iki tane ortak çarpanla çarpıyorum. Eksi A iki terimi A birden bir terim sonra o zaman bir tane ortak çarpanla çarpıyorum. Eşittir diyorum. Üstü A bir parantezine aldım. R'nin kübü eksi bir geldi. Bölü paydayı da A bir parantezine alırsak R'nin karesi eksi R geldi. Eşittir diyorum. A birler sadeleşti. Eksi bir sonucunu vermekte. Şimdi o zaman R'nin kübü eksi bir eşittir diyorum. R kare eksi R'yi eksi bir ile çarparsak o zaman R eksi R kareyi elde ederiz. Şimdi R'nin kübü eksi birin kübü olarak düşünürsek R eksi bir parantez çarpı R'nin karesi artı R artı bir şeklinde yazabiliriz. Eşittir. Bu ifadeyi de R parantezine alırsak R çarpı bir eksi R geldi. Şimdi R eksi bir ile bir eksi R'yi sadeleştirirsek o zaman bakın burada eksi bir kaldı. O zaman R'nin karesi artı R artı bir eşittir R çarpı eksi birden eksi R eşitliği geldi. Eksi R'yi eşitliğin soluna atarsak R'nin karesi artı iki R artı bir eşittir sıfırdan bakın R artı birin parantez içerisinde karesi sıfırsa R değeri buradan eksi bir geldi. Şimdi A dört bölü A bir için bakın A dört A birden üç terim sonra A bir ile üç tane ortak çarpanı çarpıyoruz. Bölü A bir artı A üç A ikiden bir terim sonra o zaman A iki ile bir tane ortak çarpanı çarpıyoruz. Bölü A iki dedim. Bakın A birler sadeleşti. Burada R'nin kübü kaldı. Artı A ikiler sadeleşti. Burada R kaldı. R eksi bir olduğu için eksi birin kübü eksi bir artı eksi birden cevabımız eksi ikiye eşit geldi. on dokuzuncu soruda şimdi fx mutlak değerli bir ifade. Mutlak değerli bir ifadenin en geniş tanım kümesi reel sayılardır. Yani A kümesi reel sayılarmış. Bakın görüntü kümesi ise mutlak değerli bir ifade. Bakın her zaman sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olarak dışarı çıkar. O zaman B kümesi de sıfır kapalı aralığından artı sonsuz açık aralığına şeklinde olmalı. A fark B kümesinden G'ye giden bakın G X kümesi, yani A fark B kümesi G X'in tanım kümesi. Şimdi A kümesi reel sayılar. Fark yani eksi diyorum. Biz Kapalı aralık sıfırdan artı sonsuz açık aralık kümesini çıkarırsak o zaman bakın sıfır kapalı aralık olduğu için yeni kümemize dahil olmayacak. Eksi sonsuzdan sıfır açık aralığına kümesini elde ederiz. Yani G X kümesinin tanım kümesi negatif sayılardan oluşuyor. G kümesini doğru ifade eder diyor hangi küme? G kümesi de G X kümesinin görüntü kümesi. Şimdi tanım kümemizde negatif sayılar yer aldığı için bakın mutlak değer içinde x eksi ikide x negatif bir sayı olacak. Tanım kümemizdeki değerler negatif olduğu için x negatif, ikiyi çıkarsak yine negatif olacak. Yani mutlak değerli ifadenin içi negatifse e, toplama göre tersi yani iki eksi x olarak negatif olarak çıktı. Eksi diyorum bakın x negatif. Negatif bir sayıdan beş çıkarırsak yine negatif bir sayı elde ederiz. Burada da mutlak değerli ifadenin içerisi negatif olduğu için toplam, toplamaya göre ters yani negatif çıkar. O zaman o da beş eksi x olarak çıktı. Eşittir diyorum bakın iki eksi x eksi beş eksi çarpı eksi x artı x. Buradan eksi üç sonucu geldi. Yani G kümesinde görüntü kümemiz yalnızca eksi üç değeri. yirminci soruda k gerçel bir sayı ve fx ikinci dereceden polinom olmak üzere iki tane limit eşitliği verilmiş. K değeri bizden isteniyor. Şimdi bu limit eşitliğinde x yerine iki yazarsak bakın f iki bölü paydamız x yerine iki yazdığımız vakit sıfır geldi. Şimdi payda sıfırsa gerçel bir sayıya eşit olabilmesi için payın da sıfır olması gerek. Bakın. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği olması gerekiyor ki limit ifadesi gerçel bir sayıya eşit olsun. O zaman birinciden bakın f iki değerinin sıfır eşit olduğu sonucuna vardık. Bu limit ifadesinde x yerine eksi bir yazarsak f eksi bir, payda da x yerine eksi bir yazdığımız vakit yine sıfır eşit geldi. Bakın yine aynı şekilde payda da sıfır olduğu için limit ifadesinin k gerçel sayısına eşit olabilmesi için paydaki f eksi birin de sıfır eşit olması gerek. Yani bakın eksi bir ve iki değerleri fx polinomunun kökleri oldu aynı zamanda. Yani polinomu sıfır eşleyen x değerleri. O zaman biz fx polinomunu baş katsayısını a olarak kabul edersek a çarpı bakın bir kökü iki, o zaman çarpanımız x eksi iki, bir kökü eksi bir, çarpanımız x eksi eksi birden x artı bir şeklinde yazabiliriz. Şimdi limit ifadesini tekrardan yazalım. Bakın birinci eşitlik için limit x ikiye giderken fx yerine bu ifadeyi yazıyorum. A çarpı x eksi iki çarpı x artı bir bölü X kare eksi x eksi iki de x eksi iki çarpı x artı bir şeklinde çarpanlarına ayırabilir. Şimdi bu ifade altıya eşitmiş. Bakın. Sadeleştirme yapabiliyoruz. Zaten sıfır bölü sıfır belirsizliğini götüren çarpanımız bakın iki. O zaman x eksi ikiyi sadeleştirdik. X artı birleri de sadeleştirdik. Burada a ifadesi kaldı. Yani bu limitin eşiti a'ya eşit. Aynı şekilde altıya eşitmiş. A'yı bulduk. Şimdi ikinci eşitliği yazalım. Limit x eksi bire giderken a yerine burada altı yazıyorum. O zaman fx polinomu altı çarpı x eksi iki çarpı x artı bire eşit. Bölü diyorum. X kare artı dört x artı üç de x artı üç çarpı x artı bir şeklinde çarpanlarına ayrılabilir. Burada bakın sıfır bölü sıfır belir-, belirsizliğine neden olan kökümüz x artı bir. Sadeleştirirsek bakın altı çarpı x eksi iki bölü x artı üç değeri kaldı. Ben burada x yerine eksi bir yazarsam o zaman k'yı elde ederim. altı çarpı eksi bir eksi iki eksi üç bölü eksi bir artı üç iki, yani k değeri eksi dokuza eşittir. yirmi birinci soruda fx'in tüm gerçel sayılarda sürekli olabilmesi için a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruluyor. Parçalı fonksiyon olduğu için kritik noktada sağdan ve soldan limitlerin aynı olması ve o noktada fonksiyonun değerinin limite eşit olması gerek. Bakın soldan geldiğimiz vakit x yerine bir koyduğumuz zaman fonksiyon değeri iki eksi a'nın parantez karesi eşit olmalı. Sağdan geldiğimiz vakit x yerine bir koyduk. bir artı a yani a artı bir bölü bir artı birden iki dedik. Şimdi iki eksi a'nın parantez karesi dört eksi dört a artı a'nın karesi eşittir a artı bir bölü iki ise iki ile çarpıyorum bakın sekiz eksi sekiz a artı iki a'nın karesi eşittir a artı bir geldi. Düzenlersek iki a'nın karesi a'yı negatif attım eksi dokuz a sekiz eksi birden eksi yedi eşittir sıfır denklemi geldi. Alabileceği değerler toplamını eksi b bölü a formülüyle bulabiliriz. Eksi diyorum. A'nın katsayısı eksi dokuz bölü a karenin katsayısı iki. Cevabımız dokuz bölü iki. yirmi ikinci soruda bakın bizden istenen aslında f'in türevinde dört değeri. Yani fx eksi f dört bölü x eksi dört x dört aralığında fonksiyonun ortalama değişim oranıydı. Limit ifadesi de türevine ifade ediyor. O zaman türevini alalım öncelikle fx'in. Üstün türevi yani x eksi dördün türevi bir çarpı payda kök x eksi paydanın türevi bir bölü iki kök x çarpı payın kendisi bölü payda kök x'in karesi x geldi. F'in türevinde x ifadesinde x yerine dört yazarsak bir çarpı kök dört yani iki geldi. Eksi bir bölü iki çarpı kök dört. iki çarpı ikiden dört çarpı dört eksi dört sıfır bölü x yerine tekrar dört yazdım. Bakın iki eksi sıfır bölü dörtten cevabımız bir bölü iki eşittir. yirmi üçüncü soru bu denemedeki favori sorularından bir tanesi. Fx eşittir ax kare artı bx artı bir eğrisine x eşittir bir apsisi noktada teğet olan doğru ile fx eşittir bx kare artı ax artı bir eğrisine x eşittir eksi bir apsisi noktada teğet olan doğru hiçbir noktada kesişmemektedir. Şimdi iki doğru hiçbir noktada kesişmiyorsa o zaman bu iki doğru birbirine paraleldir. Birbirine paralel olması bu doğruların eğimlerinin de birbirine eşit olduğunu gösterir. Şimdi türevin yorumunu da tekrar edelim. Bir fonksiyona bir noktada teğet olan doğrunun eğimi o fonksiyonun o noktadaki türevine eşitti. Şimdi birinci doğrunun eğimine m bir dersek bakın fx eşittir ax kare artı bx artı bire x eşittir birde teğetse bu doğrunun eğimi fx eşittir ax kare artı bx artı bir eğrisinin bir apsis noktasındaki türevine eşit. O zaman hemen yapalım. Ax karenin türevi m bir eşittir diyorum. Bakın iki ax artı b ifadesinde x yerine bir koyduk. Bakın iki a artı b geldi. Şimdi ikinci doğrunun eğimi de fx eşittir bx kare artı ax artı bir eğrisinin eksi bir noktasındaki türevine eşit. Türevini aldık. Bx karenin türevi iki bx. Ax'in türevi de a'ya eşit. Burada ben x yerine eksi bir koyduğum vakit eksi iki b artı a değeri ikinci doğrunun eğimini vermekte. Bu iki değerin yani iki eğimin birbirine eşit olduğunu söylemiştik. iki a artı b eşittir eksi iki b artı a ise a'yı eşitliğin soluna b'yi eşitliğin sağına atarsak a eşittir eksi üç b sonucunu elde ederiz. yirmi dördüncü soruda sıfır sekiz kapalı aralığındaki beş farklı tam sayı değeri için eşitsizliği sağlandığına göre ifadelerden hangisi kesinlikle negatiftir diye soruluyor. Şimdi ilk görüntüde görebildiğimiz bakın sıfır üç kapalı aralığında fx ve gx azalan. O zaman sıfıra üç kapalı aralığındaki apsis değerlerinde f'in türevinde x ve g'nin türevinde x sıfırdan küçük olmalı.
Bu aralıktaki f'in türevinde x çarpı g'nin türevinde x değerlerine bakarsak bakın sıfıra üç kapalı aralığında fx ve gx azalan olduğu için türevleri negatif. O zaman f'in türevinde x negatif çarpı g'nin türevinde x de negatif. Buradan pozitif bir sonuç elde ettik. Fakat bu çarpımın sıfırdan küçük olduğu beş farklı tam sayı değeri var. Şimdi sıfır sekiz kapalı aralığındaki tam sayıları yazalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Fakat sıfır üç kapalı aralığında bu çarpım sıfırdan büyük, yani bu eşitsizliği sağlamaz. O zaman bakın şu dört değer sağlamıyorsa beş farklı tam sayı değeri sağladığı için dört, beş, altı, yedi, sekiz değerleri bu eşitsizliği sağlıyor diyebiliriz. Bunlar sağlamıyor. Şimdi burada üçten sonra kesinti var. Yani fonksiyonların nasıl devam ettiğini bilmiyoruz. Fakat burada yedi ve sekiz devamında bakın yedi sekiz aralığında fx artan iken gx azalan. Yani biraz aşağı indiriyorum bakın. yedi sekiz aralığında yani f'in türevinde yedi sıfırdan büyüktür. Aynı şekilde f'in türevinde sekiz de sıfırdan büyüktür. Fakat yedi sekiz aralığında gx azalan olduğu için g'nin türevinde yedi sıfırdan küçük. G'nin türevinde sekiz de sıfırdan küçüktür. Şimdi kesinlikle negatiftir hangisi diye bakalım. G'nin türevinde dört çarpı g'nin türevinde altı. Şimdi dört ve altı değerlerinde fonksiyonun nasıl devam ettiğini bilmiyoruz. Yani kesinlikle negatif diyemeyiz. F'in türevinde iki çarpı f'in türevinde beş. F'in türevinde beşi bilmiyoruz. Yani fonksiyon nasıl devam ettiğini. O yüzden bunu da alamayız. G'nin türevinde beş çarpı f'in türevinde dört. Bakın üç ile yedi arasındaki değerlerde fonksiyon nasıl devam ettiğini bilmediğimiz için bu ifade hakkında da yorum yapamayız. Şimdi g'nin türevinde beş çarpı f'in türevinde yedi çarpı f'in türevinde beş. Şimdi bakın şu iki ifadeyi incelemek istersek dört, beş, altı, yedi ve sekiz tam sayı değerleri bu eşitsizliği sağlıyor. O zaman ben bu eşitsizlikte x yerine beş yazarsam f'in türevinde beş çarpı g'nin türevinde beş sıfırdan küçüktür diyebilirim. Burada f'in türevinde yediyi de bakın çarpım olarak eklemişiz. O zaman bakın f'in türevinde yedi ile ben bunu çarparsam f'in türevinde yedinin sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. O zaman sıfırdan büyük bir sayıyla bakın sıfırdan küçük bir ifadeyi çarparsam kesinlikle sıfırdan küçük yani negatif olduğunu söyleyebiliriz. O zaman bu pozitif olduğu için cevabımız Denizli. yirmi beşinci soruda Sami sıralı bir biçimde en küçük sayılı yazılı karttan başlayıp Küçükten büyüğe doğru kartları alarak bir oyun oynuyor. Oyunun kuralında ise aldığı her kart için Sami'ye on bir tam beş bölü iki puan veriliyor. Aldığı kartların üzerindeki sayıların toplamı kadar Sami'den puan siliniyor. Sami toplam kaç kart alırsa kazandığı puan en yüksek olur. Şimdi Sami'nin bakın birden x'e kadar kart aldığını düşünelim. Yani toplamda aldığı kart sayısı x'tir. Her kart için on bir tam beş bölü iki yani iki çarpı on bir artı beşten yirmi yedi bölü iki puan veriliyor. Yani x tane kart için aldığı puan yirmi yedi bölü iki çarpı x. Fakat aldığı kartların üzerindeki sayıların toplamı kadar puan siliniyor. Yani toplamda x tane kart var. İçindeki sayılar da birden x'e kadar olan sayıların toplamı. O zaman birden x'e kadar olan sayıların toplamını çıkarırsak bakın toplamımız x çarpı x artı bir bölü iki gelir. Yani puandan biz x çarpı x artı bir bölü ikiyi çıkarmamız gerekiyor. O zaman paydaları eşit. yirmi yedi x eksiyi de dağıtırsak eksi çarpı x kare eksi x kare eksi çarpı x çarpı bir de eksi x geldi. Bölü iki Sami'nin toplam puan sayısı. Devam ediyoruz. Eşittir diyorum. Eksi x kare yirmi yedi x eksi x artı yirmi altı x bölü iki Sami'nin toplam aldığı puan sayısı. Şimdi bakın bu parabolik bir eğri verir grafiği. Bu ifadenin ekstremum noktasını bulmamız gerekiyor. Yani türevini sıfır eşleyen noktaya bakalım. Sabit sayı önemli değil. Eksi x karenin türevi eksi iki x artı yirmi altı x'in türevi yirmi altı, sıfır eşleyen x değeri x eşittir on üç geldi. Hemen tablomuzu bakalım. on üç değeri bakın. Eksi olduğu için burada eksi, daha sonra tek katlı kök artı, yani artarken azalmaya geçtiği, yani en yüksek puanı alacağı kart değeri on üçtür. Yani bu ifadede ekstremum noktayı bulmak için birinci türevini sıfır eşleyen x değerini bulduk. Bu x değeri bakın artıştan azalmaya geçtiği, yani maksimum nokta olduğu için toplam on üç kart alırsa bu ifadenin değeri en yüksek olur. yirmi altıncı soruda bakalım u eşittir bir bölü x dönüşümü yaparsak hangi integrali elde ederiz? Şimdi u eşittir bir bölü x, yani u eşittir x üzeri eksi bir ise her iki tarafın türevini alırsak o zaman du eşittir eksi x üzeri eksi iki dx geldi. Şimdi u bir bölü x ise o zaman x değeri de bir bölü u'ya eşit olmalı. Sınırlarımız için x yerine bir bölü iki yazarsak bir bölü iki eşittir bir bölü u'dan üst sınırımız u iki geldi.
Alt sınır için bir bölü üç eşittir bir bölü u'dan alt sınırımız da üçe eşit geldi. Şimdi hemen yerleştirelim. İntegral üst sınır iki, alt sınır üç. X yerine bir bölü u yazacağız. O zaman bir eksi bir bölü u bölü x kare yerine de bir bölü bir bölü u'nun parantez karesinden bir bölü u'nun karesi yazıyoruz. Dx yerine de bakın. Şimdi şurada biraz daha düzenlemek istersek du eşittir eksi bir bölü x kare dx. Dx'i yalnız bırakırsak o zaman dx eşittir eksi du çarpı x kare geldi bakın. Dx yerine eksi du çarpı x kare yazmamız gerekiyor. Eşittir diyorum bakın çarpı dx yerine de eksi du çarpı x karenin yerine de bakın x yerine tekrardan bir bölü u yazarsak bir bölü u'nun karesi geldi. Biraz daha aşağı indiriyorum. Eşittir dedim. Şimdi eksiyi başa atabiliriz. Eksi integral üst sınır iki alt sınır üç u eksi bir bölü u çarpı diyorum bakın u kare artı bir bölü u kareyi çarpmaya göre ters çevirirsek o zaman u kare bölü u kare artı bir şeklinde attım. Çarpı bir de bir bölü u'nun karesi var. Bir de du'muz var. Şimdi u kareler sadeleşti. O zaman bakın integralin başında eksi varsa ben bu eksiyi artı yaparsam integral sınırlarım yer değiştirmeli. O zaman üçe iki şeklinde oldu. U eksi bir payda bölü u ile u kare artı biri çarptım. U'nun kübü artı u geldi. Yani cevabımız C şıkkı. yirmi yedinci soruda f fonksiyonun grafiği verilmiş, integral ifadesinin değeri isteniyor. Şimdi öncelikle bakın f fonksiyonu kullanabilmek için x bölü ikiye değişken değiştirerek u diyorum. Türevini aldık. O zaman bir bölü iki dx eşittir du geldi. Yani dx değeri iki çarpı du şeklinde yazılabilir. Devam ediyoruz. Bakın x yerine sekiz verdiğimiz vakit bakın üst sınır sekiz bölü ikiden dört geldi. Eksi altı verdiğimiz vakit eksi altı bölü ikiden alt sınırımız da eksi üç geldi. X bölü iki u'ya eşitse o zaman x değeri iki u'ya eşit. X yerine iki u yazıyorum. Çarpı f'in türevinde x bölü ikiye tekrar u yazdım. Çarpı dx yerine de iki çarpı du diyorum. O zaman burada iki çarpı iki dört sabit sayı integralin başına atarsak dört çarpı integral üst sınır dört alt sınır eksi üç u çarpı f'in türevinde u du ifadesi kaldı. Şimdi u'lar aynı olduğu için ben bu u yerine x yazabilirim artık.
O zaman biraz aşağı indiriyorum. İntegral dörde eksi üç x çarpı f'in türevinde x çarpı dx şeklinde yazabiliriz. Şimdi x çarpı f'in türevinde x'i kullandığımız türev ifadesi bakın x çarpı fx'in parantez türevi, öyle değil mi? Ben bunun türevini aldığım zaman x'in türevi bir çarpı fx artı x çarpı f'in türevinde x şeklinde yazıyorum. O zaman ben bu bulduğum ifadeye bakın sınırları hiç değiştirmeden dörde eksi üç diyorum. Fx dx'i eklersem o vakit bakın integral içindeki ifade bakın x çarpı f'in türevinde x ile fx'i topladığımız vakit x çarpı fx'in parantez türevine eşit oldu. O zaman bu ifadenin eşitine ben x çarpı fx sınırlar dörde eksi üç şeklinde diyebilirim. Zaten bizden istediği bakın bu ifade. Ben buna a diyorum. Artı şimdi dörde eksi üçte fx dx. Hemen alanına bakmamız gerekiyor. Şöyle dört diyorum. Bakın. Şurası eksi üç belli zaten. Şimdi sağdan başlarsak dört eksi üç bir. Yükseklik dört. Şu dikdörtgenin alanı dört geldi. Şöyle parçalarsam bakın. Alt kenar bir. Üst kenar iki. bir çarpı iki bölü ikiden bu alan bir. Şu dikdörtgen bakın. Alt kenar bir. Üst kenar iki. iki birim kare. Bakın iki, bir, dört. Alanlar devam ediyoruz. Şu üçgende ise bakın alt kenar iki, üst kenar iki. iki çarpı iki bölü ikiden alan iki geldi. Şurada ise bakın bir kare var. Bir kenar iki, bir kenar iki. O zaman alanı dört geldi. Buraya geldik. Alt kenar üç, üst kenar dört. üç çarpı dört bölü ikiden buranın alanı altı geldi. Yani toplamda dört, bir daha beş, iki daha yedi, iki daha dokuz, on daha on dokuz birim karelik bir alan elde ettik. Eşittir diyorum. Burada şimdi öncelikle üst sınırı verdik. dört çarpı, bakın dört çarpı f dört değeri baktığımız vakit bakın dörde eşit. Eksi x yerine eksi üç verdik bu vakit. Eksi üç çarpı f eksi üç değeri de sıfır. Yani buradan bakın on altı eksi sıfırdan on altı eşit geldi. O zaman bakın a artı on dokuz değeri on altı ise on dokuz eşitliğini sağ tarafına attık. A değeri eksi üç geldi. Başında bir de bakın dört sayısı vardı, onu da unutmayalım. dört çarpı eksi üçten cevabımız eksi on iki. yirmi sekizinci soruda A pozitif gerçel sayı olmak üzere analitik düzlemde y eşittir x kare eğrisi ve y eşittir a kare doğrusu arasında sınırlı bölgenin alanı dört bölü üç birim kare ise a kaçtır? Şimdi hemen koordinat düzlemini çizelim.
Şöyle çizdim. Bakın y eşittir x kare parabolik bir eğri. Bu şekilde ifade edebiliriz. Y eşittir a kare doğrusu da bakın a pozitif bir sayı, a kare de pozitif. Yani şu şekilde bir doğru olduğunu kabul edebiliriz. Şöyle a kare eşittir y doğrusu diyorum. Şu da bizim parabolümüz, yani y eşittir x kare doğrusu. Şimdi arasında kalan bölgenin alanı dört bölü üçmüş. Yani şu bölgenin tamamı dört bölü üçmüş. Şimdi biz ne biliyoruz? X kare parabolünün simetri ekseni y ekseni. O zaman bakın şu şekilde ben çizersem iki tane dikdörtgen elde ettik. Şimdi hatırlayalım, derece iki iken ben bu alana s dersem bu alan iki s'tir. Aynı şekilde bu alana s dersem bu alan iki s'tir. Bakın buradaki apsis değerinde fonksiyonun değeri a'nın karesine eşit. O zaman bu apsis değerinin a'ya eşit olması gerekir. Toplamda bakın iki s artı iki s dört s'in dört bölü üçe eşit olduğunu biliyoruz. O zaman s değeri bir bölü üç geldi. Şimdi bakın şu dikdörtgene dikkat edersek alanı toplamda üç s. Aynı zamanda dikdörtgenin dik kenarları çarpımından da edebiliriz. Bir dik kenarı a çarpı bir dik kenarı da bakın şurası da a'nın karesi. Yani üç s, bakın s yerine bir bölü üç yazarsak bir eşittir a'nın küpünden, a değeri bire eşittir diyebiliriz. Yalnız burada alan oranı yaparken dikkat etmemiz gereken tepe noktasından başlayarak devam ettik. Bakın derece iki iken x ekseni ile arasında kalan alan s ise o zaman dikdörtgenin tamamlanan diğer alan onun iki katıdır.